Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Çınar, bugün sizlerle birlikte arkadaşlar. Ben bugün dişim çıktı ya da ben dışarı çıkardım arkadaşlar. Dişimi ben çıkardım. Ne oldu, ne ettim? Çıkardım. Neyse arkadaşlar, bugün ne yapacağım onu ben de bilmiyorum. Bugün normal oynayacağım. Başka ne yapacağım ki? Bir oyuna girelim bakalım. Renk destansı bir karakter. Oynamaya gerek yok. Karakteri değiştir. Max geldi. Ben de Max'le oynayacağım. Gizemli. Artı gizemli tabii ki de arkadaşlar. Bugün hiç ya ölmemeye çalışacağım. Evet. Bu kadar kolay bir soru sorulmaz be ya. Bak bunu bilmiyorum. Peki benim leri ve levri demem. Ya diyecek yani dememem. Bak. Ben ne kadar 40.000 kupa oldum. Önce galiba hiç yenilme no. 5 el attık. Hepsi gitti oğlum, sen ne yiyorsun? Bastır diyordu çünkü. Hocam ben her zamanki gibi neyse bakın şimdi vuruyorum, kuruyorum, bakıyorum. Bu mücadele tamamlayıp siyah pro alacağım. Bas. Bir tane daha var.
Sebebi. Bu da son el arkadaşlar. Bu jeli. Ay Jesse. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geri geldim. Şimdi mücadeleyi tamamladım ben ama. Ah. Verdi. Ben şöyle bir kötü bir haberimiz var. Benim kaç karakterim 35 biliyor musun? 1, 3, 6, 9. Pembenin ne işi var? Şimdi arkadaşlar Cordelius'un kostümünü istiyorum. O gün Cordelius alacağım. Cordelius hak eder. Edgar'ından Mecha Edgar ama ben normal Edgar. Diğer mechalardan istemiyorum. Neyse, Rico'nun ne var? Bunu mu kullanıyoruz? Biz, ben hangisini de kalmış? Muhafız Rico diye. Al onu be dayı. Öyle bir şey var, şunu da al ya. Aha, bitti. Bitirdik. Ama arkadaşlar ben de şöyle bir şey yapayım. Süper Ender bugün. Hadi bakalım. Oh. Ya patlama işte. Aa, efsanevi. Tövbe estağfurullah. Patladı. Bir dakika. Cemil. Ya patlama. Efsanevi.
Şimdi şöyle bir şey yapalım. Arkadaşlar ben böyle bir şey yapabiliyorum. Bunu daha yeni keşfettim. 3, 2, 1. Onun uzun güzelli. Ne yoksa zamanı belli. Güzel. Süper Ender. Çok kızıyorlar bana. Bak. Bot baktı, baktı, bak bu yok. Bu oynamıyor. Ben buna niye kasayım o zaman diyor. Neyse. Ben koyayım. Piu, piu, piu. Bir oynayacağım bakalım ne yapacağım. Gözükmüyor. Ben ne yapmak isterim. Neyse arkadaşlar ben de şöyle bir şey yapayım. 400 olacak hemen 400 yapayım hemen gelip geleyim. 17. Ben fotoğrafı alacağım. Diyorum ama ha? Hayır hayır. Ya ne oldu? Şuna ya. Hah. Bunu açalım hemen. Ne oluyor oğlum?
Neyse. Bug'a girdi arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Buradan hemen kapatıyorum videoyu. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere ve bye. Abone olmayı, like atmayı. Bir dahaki videoda görüşmek üzere ve bay bay. Ama ve lakin like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hedefimiz 500 abone olunca göz rengimi söyleyeceğim. 1000 abonede. 1000 abonede sadece ne yapacaktım lan? Unuttum. Ne yapacağım biliyor musun? Yani göz rengimi sonra yüzüme. Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere ve bay bay.